Evet başkan. Günaydın. Kahve bisküvi yapıyorum. Belki sararlı ekmek de yaparım, belli olmaz. Ah, ne güzel su akıyor buradan. Temiz. İçilecek durumda değil. Dünkü abi dedi buraya dedi içmeyin dedi. İleriden insanlar pisletebilir dedi ama el yüz yıkamak için uygun. Bir de soğuk olduğu için şişemi oraya koydum. İçindeki suyu soğutsun diye. Dün gece aldım oradan bir tanesini. Termosa koydum. Soğuk soğuk sabah içerim diye. Neyse bu kadar. Yola çıkınca görüşürüz.
Hem korkuyor hem havlıyor bak. <laughs> Yaklaşıyoruz kaçıyor. <laughs>
Burada oturun derseniz gelin burada oturun.
Çok sağ ol abi, teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Bir yarım saat için sürecek, sobayı yakacağım, şey yapacağım, gel.
Vallahi sana zahmet oldu Kur'an.
La olsun abi, bre sen gel istersen buraya oturun. Bak burada oturacak yer var.
Tamam olay biraz daha. Gel gel gel.
Uluyamıyor da. <laughs>
Gel.
Dostlarım şimdi biz bu ara yollardan Köyceğiz mahallesinden falan geçiyorduk. Bir abiyle tanıştık sağ olasın. Bize dedi gelin siz yolcusunuz, size kurbanlık etten pişireyim falan. Dedik abi zahmet etme. Adam gitti ateşini yaktı. Odun ateşinde bize sağ olsun et kavurdu. Şöyle soda moda getirdi sağ olsun. Vallahi yolda böyle insanları görmek çok güzel. Hani bazen hiç beklemediğin insanlar çok değişik şeyler de yapabiliyor sana. Yani neyse dünkü mevzuyu anlatmayayım değil mi?
Yok boş ver. Öyle kötü insanları böyle iyi insanların yanına getirme.
Yok dünkü yok hani aynen iyi insanlarla kötü insanları ayıralım.
Evet. Onları ayırarsın.
Aynı videoya koymayalım o sürekli.
Hocamız iyiydi abi.
Abi şimdi biz açtım sen videoyu.
Sen hallet. Sıkıntı yok.
<laughs> Ben senin videoyu bozdum. Biraz mola vererek dedik. Kamp yerinden önce bavulları falan dolduralım. Bir eksiğimiz varsa alalım. Bir de dondurma aldık şöyle. Bunu yiyeceğiz. Birazcık daha dururuz. Ondan sonra kamp yerine geçeriz. Bugün çok güzel bir yer bulduk. Yolda giderken. Köprü altında. Güzel bir yer. Gidince görürsünüz. Kampta görüşmek üzere. Evet dostlarım. Biz Köyceğiz'den bugün ayrıldık. 30 kilometre yağ yaptık ya yapmadık. Bugün fazla yol yapmadık.
Şöyle bir köprü var abi. Köprünün altında insanlar yüzüyor. Çok güçlü bir dalgası yok oranın. Köprü direklerinin altında şey yapıyorlar. Balık tutmaya çalışan var. İşte eğlenen var. Rakı balıktı falan filan hani. Rakısıydı, mezesiydi. Güzel bir yer. Suyu bayağı kuvvetli abi. Şuraya girek dedik bir. Yani ayağımı kaldırdığım gibi götürüyor. Buralar birazcık kuvvetli suyu. Biz ileride girdik suya. Çadırları da gösteren. Biz normalde köprünün altında yapmayı planlıyorduk fakat çok insan var. Çok insanın olduğu yeri sevmiyoruz abi. Hem biz rahatsız oluyoruz hem onlar rahatsız olabilir diye düşünüyoruz. Ateş yakmamız lazım. Ne bileyim orada insanlar var. Rahatsız olurlar. Biz de rahat edemeyiz. Birazcık zemin sıkıntılı ama idare eder. Şöyle. Birazdan şimdi Tarkan Başkan bize ateş yakacak. Burada çalıların olması güzel. Sabahleyin güneşi birazcık saklayacak bizden. Biraz daha geç vurur güneş bize. Bir saat falan daha geç gelecek bize güneş. Evet, bugün de gene mercimek <laughs> menümüzde. Bugünlük video bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Dostlarım günaydın. Bulaşıkları falan yıkadık. Ufak bir kahve yaptım. Sade kahve. Bir de ekmeğe çikolata sürdüm. Şimdi çay da demleniyor. Birazdan da çay içeceğim. Kahveyi bitirdikten sonra. Ondan sonra da toparlanıp yola çıkarız herhalde. Sıcağa bak abi. Çadıra toplayana kadar zaten su içinde kaldık. Of. Bir de şuraya çıkacağız şimdi bisikletle. Buradan birazcık kolay gözüküyor ama bayağı dik. Abi tırmanmaya devam. Ah, vallahi bayağı terledik ya. Şu anda rakım 340. Göbek geçidine doğru gidiyoruz.
Aşağıda da tünel var. Biz yukarıya tırmandık. Tünelden yasakmış bisiklet. Biz de dağlara tırmanıyoruz. Abi şu yollar çok hoşuma gidiyor. Baksanıza şöyle gidiyor dağın üstüne. Acayip güzel yollar var. Neyse. Benim emanet burada. Ben bu bisikleti alırken bir arkadaşıma işte fiyata göre bir şey sunuyordum. Arkadaş bisikletlerden biraz anlıyordu. Benim arkadaşım var Enes diye. İşte bu bisikleti ben geçen sene bu zamlar zıplamadan önce 3200'e aldım. Arkadaş dedi o bisiklet, o fiyata alacağım bisikletle İstanbul'da yolda kalırsın demişti. Şu anda ben abi Antalya'ya gidiyorum. Demek ki oluyormuş. Yani şöyle bir şeyle de yol yapılıyormuş yani. Şu an kilometreye baktığımda kilometre 2400'e yaklaşmışım abi. Demek ki isteyince oluyor. 3200'lük bisikletle yolda kalırsın dedi. Buralara kadar geldik. Ta Tekirdağ Çerkezköy'den çıktık. Antalya'ya kadar geldik neredeyse. Arada bir lastik patlıyor. Bu lastiklerle de olur. Bu fabrika çıkış lastiği. Gideceksin, buna özel bir lastik alman gerekiyor. Ne bileyim zırhlı lastik falan. Ben alacağım fakat birazcık daha eskimesini bekliyorum ve hani önümüzde kış olacağı için kışa göre bir ekipman seçmeyi planlıyorum. Bu bendeki şu anki ekipmanlar pek profesyonel değil. Ama hedefim bir de kışın da sürmek var. Tarkan diyor kışın daha keyifli oluyor. Gerçekten de kışın daha keyifli olur. Şuraya baksana abi. <laughs> Sırılsıklamız. Tarkan gitti, ben sohbete daldım videoda biraz. Video çekilmedim. <laughs> O indi, şu an inişe geçti o. Ben de tam yokuşun sonundayım herhalde. Şimdi inişe geçeceğim. Video çekerim belki. Ormanın içinden geçerken. İleride görüşürüz.
Kolay gelsin. <laughs> Adamın bisiklete bak ya. Kocaman araba lastiği gibi şey takmış. Teker takmış. Evet dostlarım, güzergahımızın üzerinde bir tane mezarlık var. Kaya mezarları diye. Buraya da uğramadan geçmeyelim dedik. Abi içeriye spreyle yazı yazmışlar ya. Bura belli hiç korunmayan bir yer. <laughs> Bir tek bu mu var? Başka bir şey yok mu? Abi içine ne yazmışlar? Adam içine iyi ki doğdun Melih yazmış. İçine bir de şey yazmış. <laughs> İyi ki doğdun göt Melih yazmış içine. <laughs> Abi yok böyle bir şey ya. Mezarlığa böyle de bir şey yapmazsınız herhalde yani. <laughs> Buradaki açı daha güzelmiş bak.
Evet arkadaşlar, kanalımıza çok çok hoş geldiniz. <laughs> Ben şu anda Goki'ye video çekiyorum. Goki'ye yumurta yapıyor. Öyle bir yerde kamp attık var ya. Her şey yasak. Tuvalete gitmek de yasak, öyle diyeyim size. Şu anda yumurta aldık. Çakmak gaz aldık. Başka bir çare yok. Bu gece yumurtaya devam.
Koki yumurta yapıyor.
Abi biz
Birazdan da bir çay yapacağız.
Vallahi yumurtayı pişiriyoruz şimdi. Benim işte birazcık dibine yapıştı ama olsun. Abi
Veli yerimiz güzel ha.
o dayı gelmese de daha güzel olacaktı.
Evet.
Şurada ileride bir yer kapacaktık.
Evet.
Vallahi kaptılar. Dayı bizi sohbete tuttu. Bir başladık galaksilerden, yıldızlardan. Abi hiç alakası yok.
Aynen aynen.
Yok galaksilerde başka dünyalar var işte. Başka insanlar yaşıyorlar. Komünizmden falan filan <laughs> girdi dayı.
Güzel yer bulmuştuk. Yeri de elimizden aldılar. Durum bu arkadaşlar.
Dayı.
Yumurtanı yapak.
Aynen.
Ondan sonra bir çaydan zaten bir şeylerden. Halk plajı. Yarın burada büyük ihtimal duş alak. Çünkü kumsal olduğu için güzel sahili var. Size gösterdim manzaranı. Görüntüsü çok güzel. Karşımızda da en az bir 5-6 tane küçük küçük adalar var. Şu anda yemek yiyecek. Ondan sonra bakacak duruma. Büyük ihtimal yarın denize düşecek. Bugün düşmerik. Bakacak. Şu anda buradayız.